Aa, aa arabam yok.
Buraya park ettiğine emin misin?
Mal mıyım kızım ben? Buraya park ettim işte. Arabam yok, siktir. Beni mi bulmak zorunda? Bugün bütün şeyler benim başıma geldi zaten. Siktir, arabam yok.
Ya kızım bir sakin ol ya. Belki de yanlış park ettin diye çekildi araba. Babanı arasana bak, beş dakikada halleder o işi.
Babam. Sıçtım, sıçtım kızım, sıçtım, büyük sıçtım. Sıçtım, babam çok fena kızacak, çok kötü sıçtım.
Senin ne suçun var ki?
Polis kız olmak böyle bir şey işte, diyemezsin.
Niye diyemiyorsun? En nihayetinde sade bir vatandaş olarak yine dersin. Bu işin kaskosu var, sigortası var.
Of Sevtap of. Arabanın içinde babamın kamerası vardı kızım. Kullandım ben o kamerayı, o görüntüleri görürse babam...
Kamera mı?
Buyurun kamera. Gel kameraya. O nasıl lan? Ha. Şş. Kamera çıktı lan. Hafız bak. Ben biraz kayıt yapacağım. Sana döndüğüm anda iki tık atacaksın, tamam mı? Evet.
Lan oğlum Manik yapma bak, kaza yapacağım ha.
Lan. Zaten şarjı bitiyor. Tek diş kalmış.
Ama niye gülüyorsun ama?
Ya tamam ya dur. Üzülme ya. Keşke silseydin sen görüntüleri.
Kızım nereden bileyim ben arabanın çalınacağını? Bulsam kıracağım zaten o kamerayı.
Kıyamam tamam halledeceğiz ya. Üzme kendini. Bakacağız bir yoluna.
Şş, bak buraya. Al Hafız şu parayı. Git bakkaldan yiyinti kayıntı bir şeyler al. Midem götüme yapıştı anasını satayım. Elim ayağım titremeye başladı.
Niye ben alıyorum oğlum? Babanın uşağı mı var senin burada?
Tırt arabayı çalan bakkala gider. Hadi oğlum. Şunun üstünü örtmeyi unutma.
Ah.
Ay iyi misiniz?
Ah. Ya çok özür dilerim ben. Görmedim ben sizi ya.
Bir tane adam geçti mi buradan, böyle çanta vardı elinde. Her şeyim gitti ya.
Görme, görmedim. Gö- Siz iyi misiniz?
Ben iyiyim, kusura bakmayın, siz iyi misiniz?
İ- iyiyim ben. Ya benim tikim var. Yoksa sizi bir yere davet etmiyorum yani.
Ya yok, önemli değil, ben alışkınım zaten. Şey be- benim çok hastam var böyle. Ben psikofizik merkezinde çalışıyorum. İsterseniz numaramı vereyim, görüşelim.